Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Godox'un tepe flashları için üretmiş olduğu softbox'ı tanıtıyor olacağım. Ve bu softbox'ta nasıl stüdyo kalitesinde fotoğraf çekebiliriz bunu anlatıyor olacağım. Videomuzda kullanacağımız flash'ımız Godox V sekiz yüz altmış ikinci versiyon Canon uyumlu flash. Kullandığımız fotoğraf makinesi Canon beş D Mark üç fotoğraf makinesi ve Canon yirmi dört yetmiş f dört objektifimiz olacak. Burada softbox'ımızın genel görünüşünü izliyoruz. Softbox'ımızın yandan görünüşü ve softbox'ımızın içerisi. Gördüğünüz gibi gümüş kaplama. Şimdi softbox'ımızın iki tane küçük kumaş perdesi var. Onları takıyoruz. Bu perdeler, bu kumaş perdeler softbox'tan gelen ışığın daha yumuşak olmasına ve daha eşit bir şekilde dağılmasına yardımcı oluyorlar. Genelde aslında, e, sıradan marka softbox'larda bir tane kumaş perde olur. Bu softbox'ta, Godox softbox'ında iki tane kumaş perde var. İki tane kumaş perde olması ışığın daha yumuşak olmasına sebep oluyor. Evet, şimdi softbox'ımız kullanıma hazır. Önce softbox kullanmadan sadece direkt, e, flash ışığıyla fotoğrafımızı çekelim. Softbox kullanmadan direkt flash ışığıyla çektiğim fotoğrafı çektiğimiz zaman bu şekilde bir etki elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi gölgeler çok keskin, çok bariz. Şimdi de Godox softbox kullanarak fotoğraf çekelim. Bu da softbox kullanarak çekmiş olduğumuz fotoğrafın görünüşü. Gördüğünüz gibi gölgelerdeki keskinlik kaybolmuş durumda. Daha yumuşak bir ışık etkisi var. Ve softbox'lı ve softbox'sız fotoğrafın karşılaştırılması farkı görebiliyorsunuz. Burada da fotoğrafın Camera Raw'da işlendikten sonraki halini ve de işlenmeden önceki halini kıyaslanmasını görüyoruz. Öncesi ve sonrası şeklinde. Burada da Camera Raw'da işlenmiş olan fotoğrafın büyük ekranda görünüşünü izlemekteyiz. Bu da aynı fotoğrafın Photoshop'ta işlendikten sonraki son hali. Gördüğünüz gibi Godox Softbox ile çekilmiş olan fotoğrafı Photoshop'ta işledikten sonra neredeyse stüdyo ortamında çekilmiş kadar kaliteli bir fotoğraf elde edebilmekteyiz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi eğer iyi bir fotoğraf makinemiz, lensimiz, objektifimiz, flash'ımız ve bir de güzel bir softbox'ımız varsa stüdyo kalitesinde fotoğraf çekebilmemiz mümkün. Tabii bir de çekmiş olduğumuz fotoğrafı işleyebilmek için biraz da Photoshop bilgisi gerekiyor. Tüm bunlara sahip isek eğer gördüğünüz gibi tek bir flash'la stüdyo kalitesinde fotoğraf çekebilmemiz mümkün. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Eğer ilave etmek istediğiniz bir şeyler varsa onları da yorum kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.